Kayseri'de kendine zarar veren bir kişi Büyükşehir Belediyesi binasında kendini tuvalete kilitledi. Ekiplerce binadan çıkarılan şahıs tedavi altına alındı. Psikolojik sorunlar olduğu iddia edilen bir kişi kesici aletle kendisine zarar verdikten sonra Kayseri Büyükşehir Belediyesi binasına girdi. Burada şahsın kendisini lavaboya kilitlediğini fark eden güvenlik görevlileri durumu yetkililere bildirdi. İhbarın ardından olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Bir süre sonra kendisini lavaboya kilitleyen şahıs ekiplerce binadan çıkarılarak tedavi altına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.